Evet sevgili seyirciler, buz hokeyi zamanı başladı. Buz hokeyi inanılmaz sevgili seyirciler. Yağan kardan sonra kalan buzlarımızı, evet, yere dikkat ediyoruz. Oh! Buz hokeyi, buz buz. Buz gibi okey. Daha çok yolumuz var arkadaşlar. Evet. Buz hokeyimizde kaleye doğru giden şanslı kişi kim? Tabii ki de Ali Tekin Kılınç. İnanılmaz sevgili seyirciler. Buz hokeyinde inanılmaz dakikalar, inanılmaz saatler. Saatler mi? Tabii bak daha saatlerimiz var burada. <laughs> Evet sevgili seyirciler. Bazen arada bir böyle inatçı buzlarımız çıkıyor. Onları da şöyle yaparak kırıyoruz. Buz hokeyinde inatçı dakikalar, inatçı saniyeler. Hala kırılmamış buzlarımız var. Kalp değil ki hemen kırılsın bunlar. Evet sevgili seyirciler. Buz hokeyinde böylelikle buzlarımızı parti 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 zeyne yapacağız. Tek kolla idare ediyoruz. Evet arkadaşlar. Allah'tan yerlerimiz fayans. Kaymamak için bu ayakkabılarla, evet, ne? Nervous yani. Sinirli demek. Aynı zamanda heyecanlı anlamına geliyor sevgili seyirciler. İnanılmaz. Daha biz bu buzları biraz zor atarız. Evet. Evet sevgili seyirciler, yayınımıza burada ara veriyoruz. İnanılmaz oldu. Çok da güzel oldu. Herkese mutlu hafta sonları efendim.